Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi şuraya geçmeden önce şurada bir şeyi açıklamak istiyorum. Bir eskiye dönün, İslam öncesine bakın. İslam öncesindeki toplumsal hukuk kuralları töreydi. Töre yazısız hukuk kurallarıydı. Örfi hukuktu diğer bir ifadeyle. Yargı, yargucu, yargan vardı hatırlayın. Türk İslam Devletleri'nde hukuk değişti. Örfi hukukun yanına şer'i hukuk da geldi. Demin açıkladığım gibi örfi hukuka bakan emiri dat, şer'i hukuka bakan kadil kudat. Bir de hatırlayın merkezde bir hukuk vardı. Divan-ı Mezalim üst düzey davalara bakardı. Başkanı hükümdardı. Bunları unutmayın, olur mu? Şimdi geldik Türk İslam Devletleri'nin toprak sistemi. Arkadaşlar Türk İslam Devletleri'nde yine İslam'ın etkisiyle toprak sistemi de değişmeye başladı. Ki böyle işte Abbasi Emevi geleneği etkiledi Türk İslam Devletleri'ni. Şimdi burada özellikle şu ikta arazi, biz İslam dünyasından aldık bunu ki ilk defa ikta Büyük Selçuklar'da ortaya çıktı. Karahanlı Gazneli'den önce Büyük Selçuklar bunu uyguladı. Şimdi peki bu toprak sisteminin özelliklerine ki zaten başlığına satmışım Büyük Selçuklar'da toprak sistemi. Zaten toprak sistemi deyince öyle Karahanlı Gazneli'de çok çeşit yok. Bilmiyoruz bilgi olarak ama Büyük Selçuklu'yu biliyoruz. Bakalım şimdi. Has her zaman neydi? Hükümdar. Has arazi hükümdar ve ailesine ait tarla, bağ, bahçe gibi topraklara has arazi denilmiştir. Hası unutmayın arkadaşlar hiçbir zaman. Bu toprakların gelirlerinden alınan vergiler doğrudan hazineye aktarılmış. Has arazinin gelirleriyle hükümdar ve ailesinin masrafları karşılanmış. Bitti, hükümdara ait. En geniş topraklar bunlar, en verimli topraklar. İkta arazi. İkta arazi içlerinde en önemlisi. En çok soru gelen bölüm burası. Osmanlı'daki tımar gibi. Meliklere, emirlere, komutanlara yaptıkları görevlerin karşılığında, yani devlet adamı ve memurlara, askerlere bakın karşılığında tahsis edilen topraklardır. Nedir? Devlet memuru, devlet adamı bir yere atanıyor. Ona maaş yerine toprağın vergi gelirinden alınan vergi geliri ödeniyor. Devlet diyelim ki bir yerden 10 lira vergi alıyor. Onu hazineye götürmüyor. Oradaki devlet memuruna ve askerine maaş olarak veriyor. Bunun adı iktadır. Osmanlı'daki tımardır. İkta verilenler devletten maaş almamışlar. Bu toprakların vergi gelirleriyle geçinmişlerdir. Ki o vergi geliri kılıç anlamına gelir. Bu gelirlerin bir kısmı ile de atlı asker yetiştirmişlerdir. O zaman ikta sistemi sayesinde devletler hem memur ve askerine merkezi hazineden maaş ödemiyor hem de hazır bir ordu bulunduruyor. Mülk arazi adı üstünde mülk kişiye ait. Mülkiyeti kişiye ait olan topraklardır. Şimdi burada bir ayrım yapalım. Has arazi, ikta arazi ve vakıf arazi devlete aittir. Alınıp satılıp devredilemez. Ama mülk arazi alınıp satılıp devredilip miras bırakılabilir. Şu arazilerin mülkiyeti devlete ait, üretim hakkı, işleme hakkı halka aittir. Peki neymiş bu topraklardır? Mülk araziler satılabilir, devredilebilir, miras bırakılabilir. Bu dikkat Burada bir yorum daha yapalım sizinle. Mesela Büyük Selçuklu'da ya da Osmanlı'da, bu soru en çok Osmanlı'dan gelir. Neden güçlü soylu aileler, feodal beyler ortaya çıkmamıştır diye bir soru sorulduğunda, çünkü Osmanlı'da ya da Selçuklu'da, ki Osmanlı'dan gelir bu soru, toprağın mülkiyeti devlete ait. O yüzden de soylular, toprak ağaları ortaya çıkmamıştır. Vakıf araziyi hepiniz bilirsiniz. Zaten vakıf arazinin gelirleriyle hayır kurumların masrafları karşılanır. Anlaştık mı arkadaşlar? Ne diyor? Sosyal ve dini amaçlar çerçevesinde bağışlanan topraklar vakıf arazilerini oluşturur. Bu arazilerden elde edilen gelirler sosyal amaçlı kurulmuş kurumların masrafını karşılar. Ne bunlar? Han, hamam, cami, imaret, çeşme, aklınıza ne gelirse sosyal amaçlı, türbe, kümbet, bunların külliye, bunların masrafları karşılanır. Toprak sistemini unutmayacağız. Şimdi bu iktanın faydalarına bakalım. İkta sistemi Selçuklu'ya ne tür faydalar sağlar? 1. Taşra'daki görevlerin maaşları ödenir. Askerinde. Devlet üretimi denetim altına alarak üretimde sürekliliği sağlar. Çünkü üretimde süreklilik olmazsa maaş ödenmez. Süreklilik esas ve devlet memuru askeri oradaki üretimi denetler. İkta verilen bölgelerin güvenliği sağlanır. Böylelikle devlet otoritesi korunur. Ki bu ikta sistemindeki amaçlardan birisi de boş arazileri değerlendirmektir. Göçebe Türkmenler. Onlara toprak verilir ve onlar yerleşik hayata geçer. Vergiler düzenli toplanır. Eyalet ordusu ne? Taşra'daki ordu. Böylelikle hazineden masraf çıkmadan elde tutulur. Ülke bayındır hale gelir ve arazilerden iyi bir şekilde yararlanır ve tarım düzenli bir şekilde yapılır. O zaman iktanın faydası nedir? Çok mübarek sorulardandır. Bunu unutmayın. Bu aynı zamanda tımarın da faydasıdır. Yani ikta yerine tımarı da yazabilirsiniz burada. Tamam mı arkadaşlar? Toprak sistemi bu. Şimdi orduya bakalım. Yine Türk İslam'ın etkisiyle orduda da değişiklikler var. Mesela en önemlisi Gulamanı Saray. Şimdi burada Türk İslam devletlerinde Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklu'yu ortak görüyoruz. Tamam mı arkadaşlar şimdi? Buradaki ordunun özelliğine, ordu çeşitlerine. Arkadaşlar burada şu gulamı asla unutmayın. Gulam köle demektir. Osmanlı'daki kapıkuluya benzer. Gulamanı Saray Osmanlı'nın kapıkulusu. Gulam sistemi Osmanlı pençik sistemidir. Tamam, eğer şıklarda pençik yoksa devşirmeyi kullanabilirsiniz burada. Ne diyor? Doğrudan sultana bağlı muhafız birlikleridir. Farklı milletlerden seçilir. Türk değil bunlar. Müslüman Türk değil. Farklı milletlerden. Yani savaşta ele geçen esirlerden alınır. Yetiştirilen ücretli askerlerdir. Bir özellik daha bulduk. Doğrudan hükümdara bağlı muhafız birliği sarayı koruyor. Farklı milletlerden oluşuyor ve maaş alıyor hizmetleri karşılığı. Nereden? Hazineden. Biştegani diye bir maaşları var arkadaşlar bunların, tamam mı? Biştegani diye maaşları var.
Osmanlı'daki karşılığı Yeniçeriler yani kapıkuludur. Biri öğrendik. Şimdi bu sisteme bakalım. Savaş esirleri arasından seçilen ve halktan toplanan küçük yaştaki çocukların yeteneklerine göre Gulamhane, Osmanlı'daki Acemi olanlar ocağıdır bu. Gulamhane adı verilen merkezlerde yetiştirildiği sistemdir. Bu sistemle gulamhanelerde askeri konuların yanında yönetim ve protokol kuralları da verilmiştir. Sultanın özel muhafızları bu sistemde yetişmiş, buna da Gulamhane Saray denilmiş. Osmanlı'daki neye benziyordu? Tekrar yazalım, pençik sistemine. Eğer şıklarda pençik yoksa devşirmeyi kullanabilirsiniz. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama doğrudan benzediği şey pençik. Has ordusu. Bak hassa hükümdara bağlı ordu, yine özel birlik. Sultana bağlı özel birlikler hizmetleri karşılığı iktadır. İktada iddialı değiliz. Bazı kaynaklarda, akademik kaynaklarda ikta bazen de maaş olarak geçer, önemli değil. Burada neyi bilin? Sultana bağlı özel birlik olduğunu bilin. Has ordusu. Eyalet askerleri, Osmanlı'daki tımarlı sipahiler gibi taşradaki askerler. Peki bunlar hizmetleri karşılığı ne alıyorlar? Yani toprağın vergi gelirini alıyorlar. Osmanlı'daki neye benziyor? Tımarlı sipahiye benziyor. O zaman bu askerlerin masrafı hazineden karşılanmıyor. Öğrendik, önemli. Türkmenler hükümdarın, yani Selçuklu bir yere savaşa gitti. Selçuklu savaşa giderken arkadaşlar etraftaki Türkmenler savaş zamanı orduya katılırlar. Tamam, yardımcı birlikler gibi düşünebilirsiniz bu Türkmenleri. Sipahiler ne diyor sipahiler? Sipahi atlı askerlerdir arkadaşlar. İkta gelirleri sonucu ikta sahibinin beslediği askerlerdir. Mesela Osmanlı'da ikta sahibinin yani tımar sahibinin beslediği askerlere cebölü denilir. Bir atlı asker. Selçuklu'da ise bunun adı sipahilerdir. Bir de vasal devletler vardır. Vasal, yardımcı devletlerin, vasal, bağlı devletlerin gönderdiği askerler vardır. Nedir bu mesela? Türkiye Selçuklu, Irak Selçuklu, ondan sonra Kirman Selçuklu, hatırlayın bunları. Suriye Selçuklu, bunlar bağlı vassal devletlerdir. Savaş zamanı Büyük Selçuklu'ya asker gönderir. Bunların hepsi arkadaşlar Büyük Selçuklu'da da var, Gazne'de de var, Karahanlı'da da var. Yani Gulamanı Saray üçünde de var. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunun dışında başka askeri işte neftçiler var. Ondan sonra arkadaşlar şey var, ne derler? Adını siz söyleyin. Müfretler var. Bunlar biraz daha teferruat olur. Ona gerek yok. Tamam, bilmemiz gerekenler bu. Gulamanı Sarayı unutmayın. Has ordusunu unutmayın. Eyalet askerlerini unutmayın. Gulamhane nedir? Osmanlı'daki neye benzer? Bunu unutmayın. Anlaştık mı? Önemliydi bunlar. Şimdi aşağıdaki kavramları açıklayın diyor. Osmanlı'daki karşılığını yazın diyor. İktanın Osmanlı'daki karşılığı tımar. Gulamın Osmanlı'daki karşılığı kapıkulu Gulamanı Saray ve sistemin adı pençik. Yoksa pençik devşirme. Kadil Kudat Osmanlı'daki karşılığı arkadaşlar kazasker.
Ki Selçuklu'nun Adalet Bakanı, Osmanlı Adalet Bakanı. Divanı İstifa Osmanlı'da ne, bu Divan-ı İstifa neye bakar? Mali işleri Osmanlı'da defterdar. Güzel yazmışım. Melik Osmanlı'da şehzade. Atabey Osmanlı'da Lala. Hatırlayın arkadaşlar Atabey, Ataman, İnanç. Maristan Darüşşifa. Arkadaşlar Fütüvvet Anadolu Selçuklu, Türkiye Büyük Selçuklu'da Fütüvvet, Anadolu Selçuklu'da Ahi, Osmanlı'da ise Lonca Teşkilatı olarak bilinir. Anlaştık mı? Evet, bunları unutmayın. Güzel tekrar oldu bu da. Şimdi Türk İslam filozofları, buna da bir saatimiz ayrı bir partide bunu ayıralım. Tamam mı arkadaşlar? Uzatmayalım. Kısa videolar her zaman iyidir. Konsantrasyonunuzu korursunuz. Bütünlüğü sağlarsınız. Bu arada kısa video olması demek konuları kısa <laughs> anlatıyoruz anlamına gelmez. Konuları çok teferruatlı anlatıyoruz ama kısa videolarla anlatıyoruz.